Fiyatı otuz bin, otuz bin, otuz binmiş. Adam profesyonel nasıl hemen açıyor ya. Biz hayatta yapamam ya. Bunu eline vuracaksın ya. Bunu yiyorlar yani normalde e, Vietnam'da çöpe atıyorlar. Bunun içindeki kokosu yiyorlar. otuz binmiş tanesi. Bazı yerlerde içlerde içlerde on beş bin lira falan yani. on bin, on beş bin içerilerde.
Nhỏ quá. Thôi mười nghìn đi.
otuz, altmış, doksan. on bin lira verdi, verecek mi? Yani bir doların üstü yani. bir dolar, bir, iki, bir dolar.
Và cái cốt
Onun eline vuracaksın ya, vallahi billahi.
mười nghìn hạ, hạ được cái con bikini éo đi nè. Thôi bốn chục.
Para zamanı diyor, para zamanı, para basma zamanı diyor.